Libya'da tansiyon giderek yükseliyor. Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa, Hafter'in yanında çatışmalara katılan Rus güvenlik şirketi Wagner'in Şerare petrol sahasını ele geçirdiğini duyurdu. Şerare petrol sahası e, önemli bir bölge. E, Libya'nın en kaliteli petrolünün çıktığı bölge. E, bölgedeki adı kara altın madeni olarak adlandırılıyor. Çok kaliteli petrol çıkıyor ve Fizan bölgesinde. Libya'nın tek başına en fazla ham petrol çıkarılan kuyusu da burada. Buranın bir özelliği de Kaddafi'nin oğlu Şeyh Seyfülislam'ın etkili olduğu bir bölge olması. Biliyorsunuz Ruslar Kaddafi'nin oğlu Seyfülislam'la birçok kez ilişkiye girmişler ve çeşitli temaslarda bulunmuşlardı. Bu arada Cufra'ya, buradaki üsse Rus savaş uçakları ve ağır silahlarının geldiği iddiaları yer aldı. Bazı fotoğraflar yayınlandı. Rusların Su yirmi dört, MiG yirmi dokuz ve Su otuz beş uçakları orada gözüküyor fotoğraflarda. Tabii bunlar e, Libya'daki dengeleri e, değiştiriyor. Mısır'ın tavrı da sertleşmişti geçtiğimiz hafta içerisinde. Bunun da Rusya'nın bölgedeki aktif tutumundan ve Trablus yönetimini masaya oturtma çabasından kaynaklandığı iddia ediliyor. Biliyorsunuz Sirte konusunda haftalar önce düş, düşecek deniyordu. Hani bugün yarın Sirte'nin düşeceği bekleniyordu ama hala Sirte el değiştirmedi. Bölgeyi yakından takip edenler tarafların, yani bölgedeki güçler dengesinin pat durumda olduğuna dikkat çekiyorlar ve önümüzdeki günlerde bu durumun değişmeyeceği, bu nedenle herkesin dikkatli hareket ettiğini ifade ediyorlar. Şimdi Sirte de çok önemli bir merkez. Neden önemli? Daha önce de birçok kez belirttik bu konuyu. Petrol sevkiyatının, petrol ihracatının kontrolünün anahtarı burası. Operasyon için burada hazırlıklar sürüyor. Türkiye'nin de bu bölgeye yönelik bir takım hazırlıkları var. Libya'daki Türkiye'nin kontrol ettiği güçlerin ve bunlar hazırlıkların son aşamada olduğu iddia ediliyor. Hatta Temmuz'un ilk yarısında Sirte'nin hareketleneceği konusunda bilgiler geliyor. Yine çok tartışılan Cufra, Libya'da kontrolü ele geçirmek için orası çok çok öneme sahip. Buradaki durum şu, yani Libya içerisindeki birçok bağlantı merkezi burada. Burayı ele geçirdiğiniz zaman birçok bölgeyle irtibatı kontrol altına alıyorsunuz ve irtibatı kesebiliyorsunuz. Bu açıdan son derece önemli. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin işte bu Sirte ve Cufra bizim için kırmızı çizgi lafları ne kadar ciddi, ne kadar bilemiyoruz tabii ne kadar etkili olur. Ancak yani Temmuz ayının biraz sıcak geçeceği anlaşılıyor. Bu arada Fransa ve A B D'nin de Trablus yönetiminin petrolün kontrolünü tek başına elde almasından endişe ettikleri ve bu çerçevede bir takım görüşmeler yaptıkları konuşuluyor. Nitekim Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la Putin de geçtiğimiz günlerde bir görüşme yaptılar. Yani diyeceğimiz Libya'da kartlar yeniden karılıyor belki. Güç dengeleri karmaşık bir hal aldı. Tabii bu arada Amerika'nın hesapları var. Avrupa ülkelerinin, özellikle Fransa'nın hesapları var ki Fransa'nın Libya'nın güney sınırında çöl savaşına hazırlıklı kuvvetleri var. Orada geçmişte yer ettiği lejyoner askerleri var. Yani bunlar da önemli Libya'nın güvenliği açısından. Fakat tabii ne gösterir? Önümüzdeki günlerde bunları göreceğiz. Yani Fransa, Çad ve Mali'deki çöl savaşını yürüten askerlerini Libya olayına müdahalede kullanırlar mı kullanmazlar mı? Bunları da yakından takip edeceğiz. Bakalım önümüzdeki günlerde gelişmenin seyri nasıl olacak?
C R I Türk.